Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber sanal sunucularınızı nasıl saniyeler içerisinde kurarak eBay, Amazon ve diğer platformlarda çok rahat ve güvenli bir şekilde IP'nizi doğru bir şekilde sisteme tanımlayarak ürünlerinizi pazarlayabilirsiniz. Bunu göstereceğim. Kısa bir şekilde hesap kurulumu, sanal sunucu ve işlemlerin nasıl gerçekleştiğini anlatacağım. İlk önce bilgisayarınızda arkadaşlar uzak masa bağlantısının olduğuna emin olun. Eğer Microsoft kullanıyorsanız, eğer yoksa bunu nasıl indireceğinizi de göstereceğim. Bunun bilgisayarımızda yüklü olması gerekiyor. Eğer yoksa arkadaşlar Remote Desktop bölümünden bilgisayarınıza indirmeniz gerekiyor. Şimdi bu bilgisayara indirmeden önce nasıl işlemler gerçekleştireceksiniz? İlk önce kullanmış olduğunuz artık bu farklı farklı yerler olabilir, Kamiter olabilir, Amazon'un AWS olabilir ya da arka tarafta CloudFix'i kullanabilirsiniz. IP Burger, tonlarca VPN ya da VPS alabileceğiniz yerler var. Buradaki senaryoda CloudFix üzerinden gidiyoruz çünkü çoğu kişiler oradan aldığı için daha detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Şimdi ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bilgisayarınızdaki Remote Desktop bölümüne almış olduğunuz hesabınızdaki IP adreslerinizi adım adım giriyorsunuz. İlk önce uzaktan masa bağlantısını açıyoruz bilgisayarımızda. Ondan sonra almış olduğumuz ürün hizmetler bölümünde sizlere verilen size özel IP adresleri var. Bu adres bilgilerini sisteme doğru bir şekilde girdiğinize emin olmanız gerekiyor. Bilgileri sisteme sıralı bir şekilde girdikten sonra arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz senaryodaki gibi bundan sonraki süreçte bilgisayarınıza kayıt olup beni anımsa derseniz sürekli her açtığınızda sormadan direkt açar. Eğer demezseniz de her seferinde bu süreci tekrarlamanız gerekecektir arkadaşlar. Eğer sürekli giriş yapıyorsanız beni anımsa demeniz mantıklı olacak. Ve görmüş olduğunuz gibi sanal sunucu direkt karşımıza çıktı arkadaşlar. Bu bilgisayarda istediğiniz hesaplarınızı açıp tekrar yönetebilirsiniz. Bu arkadaş işlemleri yaparken kafası karışıyordu. İşte sanal sunucunun kurulumu aslında bu kadar basit. Tek yapmanız gereken bilgisayarınızdaki indirmiş olduğunuz Remote Desktop'a almış olduğunuz yerdeki bilgileri girmek. Ondan sonra çıkış yapıp kapatabilirsiniz. Eğer bilgisayarınızda Mac kullanıyorsanız ve bu şekilde işlemler yoksa nasıl işlemleri yapacaksınız? Bunlar hakkında bilgi aktaralım şimdi de. Bilgisayarınızda arkadaşlar kullanmış olduğunuz dediğim gibi Windows ya da Mac sürüsü de olabilir. Microsoft Store'dan da indirebiliyorsunuz. Windows Remote Desktop yazarsanız arkadaşlar, çünkü iki türlü de yapmak isteyenler var. Teknik olarak ikisi de aynı. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Microsoft Remote Desktop'a geliyorsunuz arkadaşlar. Bunu indirmeniz gerekiyor ilk önce Microsoft Store'a bilgisayarınıza. İndirdikten sonra böyle bir panel çıkıyor karşınıza. Add butonuna basıyorsunuz ve burada senaryoda PC olarak. Şimdi görmüş olduğumuz, daha deminki satın almış olduğumuz bütün bilgileri yine aynı şekilde sisteme girmemiz gerekiyor. Buradaki senaryoda bilgisayarınıza almış olduğunuz yerden gelen bilgileri görüyorsunuz. Bilgileri sırasıyla giriyorsunuz. Ve PC name'i genellikle IP name'i oluyor arkadaşlar. Kullanıcı adı administrator oluyor ama bu değişkenlik gösterebilir kişiden kişiye göre. Aynı şekilde de şifrenizi giriyorsunuz ve bu hesabı hatırlayacağınız bir şekilde isim koymanız gerekiyor arkadaşlar. Diyelim ki sadece eBay hesabı çalışıyorsunuz. eBay birinci hesabım eBay 3. hesabım, Amazon 5. hesabım diye hatırlayacağınız şekilde de koyabilirsiniz ve buraya girdiğinizde 20 tane fazlasıyla hesaplarınızı her tıkladığınızda başka bilgisayar bilgilerine girerek yapabilirsiniz. Buraya giriş yaptığınızda görmüş olduğunuz gibi karşınıza arkadaşlar Login Information çıkıyor. Zaten bu panelinizde mevcut. Bu gelen bilgileri buraya giriyorsunuz. Buradaki senaryoda Administrator Username olarak girilecek. Pasaportta sistemde bize verilen pasaport. Tamam dedikten sonra eğer her şey tamamsa diyor ki bunu kabul ediyor musunuz diye bilgisayarınıza bağlanmaya. Detaylı bir şekilde bakarsınız. Connect Anyway dedikten sonra arkadaşlar direkt otomatikman hesabınız sanal sunucu tarafından açılacaktır. Bu kadar basit. Ve bu sanal sunucuya giriş yaptıktan sonra arkadaşlar sizden ricam her zaman IP'nizi kontrol edin. Çoğu zaman yanlış alıyorlar. İngiltere alıyorlar, Amerika IP'si çıkıyor falan filan. Bu süreci yaşamamanız için de bunu kontrol ettiğinize emin olun.